Abanın tut Nisa. Melisa nisa nerede? Nisa nereye gitti? Aha burada kayboldu. Baba. Melisa kayboldu. Nerede? Kayboldu baba, buradaydı. Nisa gitti. Duvara çarptı kayboldu. Dur. Gel gel Hadi kenara baba, gel. Baba. Buradan ses geliyor. Gel yaklaşalım. Ses duvardan geliyor Aa, Melisa. Arkasından ne yapacağız? Arkasından gitmemiz lazım. Tamam. O zaman elini ver. El ele tutuşuyoruz. Duvara biz de çarpacağız tamam mı? 1 2 üç koş. Burada mı? Burada yok mu? O ha, çıktı. kapı açıldı. Şey, Buradadır ya. Bak, Melisa bak, burada bak, mı acaba? Bak, Melisa bak. kendi kendine açıp kapanıyor bu. Bak, Aa bak. Melisa. Melisa Geliyor. O, baba baba diyor. Baba kırmızı kediye mi giriyor? Nerede o, kırmızı, kedi nerede? Aa, bak, kırmızı kedi nerede? Aa kırmızı kedi. Aa oradan bir şeylere mi bakıyor yoksa? Baba, Hayır ya, baba, ya kim kaçırdı? Yani. Kaçıranı göremedik. Evet. Kimin kaçırdığını göremedik. Kimin Yok, kaçırdığını görsek bulurduk. He? Ne bileyim ben inşallah kırmızı kedidedir ya. Aa Melisa bizim oraya gideceğimizi biliyor ya. Belki orada bizi bekliyordur. Abi. Kurtulduysa oraya gelmiştir. Evet. Melisa kurtulmuşsa var ya kırmızı kediye gelmiştir. Orada bizi bekliyordur. İnşallah. Evet, tamam, gir gir geldik bakalım. mi? Ha burada. Ha kırmızı kedi. Melisa yürü. Tamam. Oh, yürü Nisa'nın ilgi olduğu yerde. Burada olabilir mi? Melisa şu kapı. Baba, kapı o kapı aynen. Evet. Ha Melisa. Kapı orada. Baba kapı orada. Aa Nisa'nın sesi. Buradan evet. aynen. Buradan geçebilir Baba miyiz? Hadi aç. Aç giriyoruz. Gizli Baba geçit burası. O gizli geçitleri mi? burası mı? Nisa'yı tuttukları yer burası mı? Baba açılmıyor. Açılmıyor mu? Açılmıyor mu? Açılmıyor. Eyvah biz buraya boşuna geldik. Ne yapacağız biliyor musun? Öbür kapıya. Bu Ay işte bu asansörlerden Nisa birisi. Nisa'ya giden Nisa'yı kaçırdıkları yere bu asansörlerden birisi gidiyor. Hangisi? Karar ver. Hangisi? Bu mu? Hangi asansör? Hangi asansör baba Melisa o zaman birini seç birini seçelim birini seçelim baba Melisa birini seçeceğiz ortadaki ortadaki seçiyoruz Melisa bin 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 bas düğmeye bas Bak nerede öteceğim. bunlar ya Nisa'yı bulacağız Melisa baba, Ulan baba, iniyor. Baba, Aşağı baba, iniyor aşağı iniyor tamam çalıştı aşağı iniyor baba, ha, kapının burada olduğunu eminsin değil mi Evet tamam tamam de. kim kaçırdı ya Melisa dur kenardan kenardan yol çatlıyor baba, yol çatlıyor baba. geçmesin kimse geçmesin o tarafa Neyse kenardan geçelim Melisa. Baba, buradan, buradan, tamam gel. buradan, yürüyelim gel. Baba, o bu taraf gel. çatladı. Bu taraf Baba çatladı az daha içine düşüyordu. Baba inşallah buralarda çatlama. Vallahi ya Melisa'yı bulacağız diye. İnşallah. Emin misin bu tarafta mı? Baba, Asansörde adamı. bu tarafta demiştin. Baba inşallah. Hadi yürü yürü çabuk ol koş. Baba plasta yaşan araba kaldı. Baba gel. Orada mıdır Nisa? Baba inşallah bakalım mı? Aa. Baba bilmiyorum. O PlayStation, Baba, PlayStation Baba, oyun. oyunlarına bakıyor. Gel da, gel. Aynen. Melisa PlayStation oyunlarının orada mı? İnşallah buradadır. Han nerede? Konuşurken ses, geliyor. Burada, baba, baba, burada Lan, ses geliyor. burada da yok. Han burada da yok. Melisa İsa burada da yok. Lan baba, ya genişle. nerede bu çocuk? Burada Melisa mi? nereye gitmiş olabilir? Allah'ım yaratmış bir Melisa aa, nereye geldik? Aa, başladığımız yer değil mi burası? Aa, evet baba başladığımız yer. Melisa aynen başladığımız yer. Evet. Ne bizi, bu? bizi buraya getirdi bu? bizi buraya getirdi. Evet. nisan en son nerede kaybolmuştu? Ya nerede bu? Yok. Burada mı yok? AVM'nin içinde de, de yok. Suyu. Hayır bu değil. Öbürü, öbürü. Öbür öbür. Öbür. Evet. Aa, evet öbürü. Melisa. Başladığımız yer burası evet. ama Nisa ortada yok. Baba Nisa buraya girmiştik. Hadi olsun. Allah'ım ya abim nereye gitti bu çocuk ya? Baba acaba geri hiç çıkar mı? Bilmiyorum ki AVM'nin içinde her yere baktık. Bak. Tüm AVM'ye baktık. Kırmızı kediye baktık. AVM'nin içine gezdik. Hiçbir yerde Baba, yok. hiçbir yerde yok. Katlama bile baktık. nerede? Nerede olabilir ya? Kim kaçırdı bilmiyorum ki. O Melisa. Var çatlıyor. Var çatlıyor. Baba yine çatlıyor. Çatlıyor. Oo, şuna bak nasıl çatlıyor. Ne oldu Baba ya? Çatlak kayboldu. Şartla kayboldu. Melisa. Sen nerede ya? Oo. Oh. Çıktı. çıktı. Tatmanınca. Sen ne yaptın? Melisa Çık sen ne yaptın? Attım. Duvara tekme attın. Evet. Valla bu kolona var tekme attı çıktı. Sen neredeydin ya? Evet, ben buradaydım. Nerede buradaydın? Evet, nerede? Biz AVM'ye gezdik. Her yerde seni arıyorduk. Sen yoksun. Ya Melisa buradaydım diyor. Nasıl buradaydın? Kızım ben biz var ya. Görmedin, Hayır sen de buraya de. çarptın. Sesler, Hayır sen buraya çarptın duvara. Duvarda kayboldun. Evet. Arkandan biz geldik. Bu duvarın içinden geçtik. Daha duvara dayanıyor. Gel gel evet. duvara dayanma. Bir daha kaybolacaksın. Saat kaç, Saat kaç oldu? Saat kaç oldu? Yürü. Acıktın mı sen? Evet. Acıktı hadi ben yemek yemeye gidiyoruz. Yürü. El ele tutuşun. Tutuş el ele. el ele. Herkes elimi tutsun. Sen de tut. Nisa sen de elimi tutuyorsun. Ah tutun. Böyle gidiyoruz tamam mı? Ah sekiz yapıp böyle gidiyoruz. Kilitleneceğiz böyle birbirimize. Ayrılmak yok. Akşama kadar Nisa seni aradım. Böyle gidiyoruz. Hadi yürüyün. Tamam, hadi Yürü. Böyle gidiyoruz. Nisa. Nisa ne yapıyorsun anneciğim ya? Hadi okula gideceğiz. Okul vakti voleybol mu oynanır? Hadi çantanı da hazırlamamışsın. üstünde değiştirmemişsin. Burada voleybol mu oynuyorsun? Hayır anneciğim olmaz voleybol falan oynamanı istemiyorum. Hadi okul bak anneciğim sonra voleybol oynarsın tamam mı? Hadi arabaya doğru gidelim çantanı alalım bir kere hadi anneciğim. Sonra okula geç kalıyoruz biliyorsun. Hadi anneciğim koş arabaya doğru gidelim. Zaten geç kaldık. Saatin farkında mısın? Sen burada hala voleybol oynuyorsun. Hadi anneciğim okula doğru gidiyoruz. Yaşasın. Aa, Nisa inanmıyorum anneciğim o da ne? Kocaman bir örümcek gelmiş annecim arabaya. Birinden yardım istememiz lazım. Ne yapacağız şimdi? Ben bu arabaya binmek Evet annecim bu halde binilmez zaten. Size kocaman örümcek gelmiş, inanmıyorum. Yardım alalım, birilerinden yardım alalım. Merhaba, arabada örümcek var. Bize yardım edecek birilerini bulur musun? Abilerini falan çağır. Hemen örümceği arabadan asmamız lazım. Koş abilerini çağır. Ben yardım istedim anneciğim. Şimdi yardıma gelecekler tamam mı? Hiç korkma. Yardıma nerede kaldılar? Arabaya da yaklaşamıyorum. Aa, Nisa buldun mu anneciğim? Yardım getirdiniz mi? Hadi gelin bakalım çocuklar. Bir şey söyleyeceğim. Arabada dev örümcek var. Hadi operasyon yapalım. Sonra örümcekten arabamızı kurtaralım tamam mı? Hadi koşun bakın araba orada. Yardım edin bize. Tamam burada bekle. Şimdi bak arkadaşların örümcekten Örümceği kurtaracak. Hadi çocuklar. Hadi hak hayret. şimdi. Ay inanmıyorum. Hadi düşürün şunu. Hadi. Hadi çocuklar. Hak hayret. Biraz daha. Ya bir şey söyleyeceğim. Hareket etmeye başladı gibi değil mi? Ay şuna bakın. Çok büyük. Bir fikriniz var mı? Başka bir yol bulmamız lazım. Scoot diyeyim bebeğini çağıralım. Diye diye tamam hemen Scoot diyeyim bebeğini çağıralım. Çocuklar el tutuşun. Şimdi Scoot diyeyim bebeğini çağıracağız. 3 deyince hep birlikte Scoot Game bebeği diyeceğiz tamam mı? 1, 2, 3 Scoot Game bebeği Nisa koş Senin de gelmen lazım gelmedi Scoot Game bebeği Sen de ortalarında dur Hadi hep beraber çağırıyoruz Enerjimizi birleştirelim tamam mı? 3, 2, 1 Scoot Game bebeği Çocuklar Evet arkanızda Scoot Game Nisa, Scootie'nin bebeği geldi. Ne istiyorsun diyor. Hadi git onunla konuş anneciğim. Lütfen de arabamızı örümcekten kurtar de. Anneciğim bak bebeği orada. Hadi git yanına anneciğim onunla konuş. Lütfen Scootie'nin bebeği arabamızı kurtar. İki, kurtarabilir miyim bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Siz kenara çekilin. Ben bir yolunu bulmaya çalışacağım sinirli güçlerimle. Yok. Müzik çalıyor Nisa. Bir şey söyleyeceğim. O çocuklar da mı kayboldu? Nereye gitti çocuklar? Aa, bir şey söyleyeceğim. Müzik çaldı. Çocuklar kayboldu. Çocuklar neredesiniz? Sizi hiçbir yerde bulamıyorum. Aa, çocuklar kayboldu. Oldu? Çocuklar geldi mi? Evet geldiler. anne geri geldiler. Aa, Nisa çocuklar geri geldi. Evet. Buradan niye hareket etmiyor? Müzik durdu diye mi hareket Tabii etmiyorlar? Aa, ne yapacağız Nisa? Baksana örümcek de hareket etmiyor. Evet, evet. Şunlara bakın hareketsiz kaldılar. Acaba Sokut Game bebeğinden yardım isteyeceğim tamam mı? Müzik çalacak ve siz de hızla koşup bu çizgiyi geçerseniz müzikten yarışmadan kurtulacaksınız tamam mı? Şimdi söylüyorum Sokut Game bebeğine. Lütfen Sokut Game bebeği tekrar müziği çalar mısın? Evet. evet. çocuklar çalıyor koşun. Bu çizgiyi geçin. Yaşasın. Nisan çocuklar kurtuldu ama biz nasıl arabaya bineceğiz? Örümcek hala duruyor. Nisa, git o çubuklardan bir tane bul anneciğim. Biz beraber kurtaralım arabamızı. Bak, burada bir yerde çubuk olmalı. Ah, Nisa, bak burada çubuk var. Nisa keşke ya, abur cuburumuz olsaydı örence verirdik değil mi anneciğim? Ah, gel. Ben de bu çubuğu alayım. Beraber arabamızı kurtaralım Nisa koş. Ay, Nisa beraber arabamızı kurtarmamız lazım. Hadi. Ay hareket ediyor Nisa. Şuna bak. Nasıl hareket ediyor? Kocaman bir şey bu. Hayır, Zehirliyorum ne Anlamadım gitti. Scott diye bebeği de bir şey yapamadı. Evet. Bizim bence onu unutmamız lazım Nisa. Hadi ninni söyleyelim. Ee e, e, e. Belki uyur değil mi? Tamam. Ah, Nisa dur. Dur dur dur. Sessiz ol Nisa. Galiba uyudu. Nisa şimdi ben onu uyandırmadan indirmeye çalışacağım. Ay ya. hadi hadi uyanmadan sonra gitsin git buradan. Ay yaramaz ya. Ay şuna bakın çocuklar. Kocaman bir örümcek. Git buradan git. Ay Nisa çocuklar yaşasın. Çakın hadi birbirinize. Örümcekten kurtulduk. Sukut gibi boynunu da yendik değil mi? Çak anneciğim yaşasın. Allah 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 Allah. Melisa ile Nisa'ya bir sürü bonibon aldım. Ay bunları marketten bir an önce eve götüreyim. Ama evde saklamalıyım. Melisa ile Nisa görmesin bunları değil mi? Yoksa bunların hepsini yerse alerji olur, hasta olur. Ama bir sürü bonibon aldım. Anne neredesin? Anne. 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 Aa! Anneciğim ben de bonibonları almıştım. Ama bunları yemekten önce yemek yok tamam mı? Hayır anneciğim bunları yemekten önce yemek yok. Hadi siz gidin biraz. Hadi siz gidin biraz oyun oynayın. O pilates toplarıyla ben hemen geliyorum tamam mı? Ya kızlara yakalandım. Bu bonibonları hemen bir yere saklamalıyım. Yoksa Melisa ile Nizo bonibonları yer. Nereye saklasam acaba? Ah nereye saklasam? Evet, arabanın böyle altına koyalım. Buraya saklayalım. Burada göremez inşallah. Evet, evet. Şuralara saklayalım. Bu arabada oldu. Hiç akıllarına gelmez bu kızların. Hmm. Arabanın içinde hayatta bulamazlar. Miza Miza ya siz ne yapıyorsunuz? Ben markete gidiyorum. Burada güzel güzel oynayın tamam mı? Bak sakın düşmeyin. Yaramazlık da yapmayın. Buradan hiçbir yere ayrılmayın tamam mı? Bir saniye sağ dikkat edin anneciğim. Düşeceksiniz. Ya, ya. hayır bak düşerseniz buralar çok kirli. Üstünüz batar. Ah anneciğim ben sana demedim mi ya? Hiç akıllı durmuyorsunuz. Hayır anneciğim ya. Böyle batırmayın üstünüzü. Akıllı akıllı oynayın tamam mı? ah yaramaz kızlar. Ah hiç benim sözümü dinliyorlar mı? Şunlara bakar mısınız? Ben size bonibon vermeyeceğim. Ben markete gidip geliyorum tamam mı? Üstü üstü durun. Ben sizinle artık başaramayacağım. Ben gidiyorum. Ya şu yaramazlara bakın. Hiç söz dinliyorlar mı? Düşüp duruyorlar sonra anne anne diye bağırıyorlar. Oh be sonunda anneme atlattık. Neyse bonibon Abla inşallah arabanın kapısı açıktır. Hadi gel bir bakalım. Sessiz ol. Yavaş yavaş yürü. Aman abla. Ne iş ya? Ya açamıyor. Cam, Cam açık. açık. Nereye saklamış olabilir? Buradan görebiliyor muyuz? Nisa buralardan bir yerden kapıyı açmamız lazım. Evet abla. Abla buradan açabilir miyim? Açınız hadi aç. Açıldı. Açıldı. Ne acaba. Sen de öbür taraftan bak. Tamam. Annem gelmeden bunları yiyelim Nisa. Ama anne buraya gelir. Aa, hadi saklanalım. Evet evin parkına gidelim. Bizi hayatta bulamaz. Evet hadi gidelim. Hadi gel saklanalım. Tamam. <laughs> hadi Nisa hızlı ol. Masa. Oy evet abla altına saklanalım. Evet. Abla burada bizi hayatta bulamaz. Evet. Hadi Misa bunları hemen açıp yiyelim. Tamam abla. Ben çok seviyorum bunları. Evet ben de. Açıl artık. Açıl Harika. <laughs> hmm, tam bayılırım. Ben de sarısına üstüne. Bir sürü vallamız Abla sarıdan tat çok güzel ya. Evet düşünün tadı çok güzel. Aa döküldü Neyse annem bir şey olmaz. Evet. Marketten geldim. Şu kızlara bir bakayım ne yapıyorlar? Akıllı akıllı oynuyorlar mı acaba? Aa, bir şey söyleyeceğim. Melisa ile Nisan nerede? Aa, inanmıyorum. Hani bonları bulmuşlar sanırım. Hii. Aa, evet. Hani bonları bulmuşlar. Bu yaramazlar nereye saklandı? Bu bonibonları takip ederek onları bulmam lazım. Bakalım bu yol nereye gidiyor? Burada da bir bonibon. Sizi yaramazlar sizi. Döke ya, saça gitmişler ya yaramazlar. Burada da var bir tane. Bu yol nereye gidiyor? Elin parkına mı gidiyor de var mı? Aa, evet, bunlar parka doğru gidiyor bakalım evimizin önünde de var mı bu bonibonlardan sizi yaramazlar sizi şimdi sizi bulacağım bakalım buralarda evet burada da var eve doğru parka doğru gitmişler bunlar görüyor musunuz her yere de dökmüşler burada var buralarda var her yerde bonibon var nerede bu kızlar şimdi sizi bulursam ceza vereceğim ben size yemeğin demiştim değil mi yemekten önce gördüm yaramazlar sizi gelin bakalım buraya eyvah yakalandık annem geliyor peki abla kaç sizi yaramazlar sizi geliyorum buraya kaçmayın gelin çabuk buraya yaramazlar sizi kaçmayın dedim size ben size bonibonları yemeyin demedim mi ben şimdi size ceza vereceğim siz görürsünüz yaramaz bak her yeri döküyor elindekini bari yemiş Hii. yaramaz gelin buraya ben size yemeyin demiştim Şimdi eve gideceğim. Size biber getireceğim. Biber cezası vereceğim. Hiçbir yere ayrılmayın buradan. Şimdi eve gidiyorum görürsünüz siz. Benim sözümü dinlememek neymiş görürsünüz. Ben şimdi evden kocaman acı bir biber alacağım. Açılsın da kapı. Evet eve gideceğim. Size acı biber alacağım. Evet. Asansör gelsin. Hemen şimdi acı biberi getiriyorum. Neyse neyse sonu söz Hadi hepsini yiyelim. Yüzümüze <laughs> ne oldu Nisa? Ne oldu Nisa yüzüne? Senin ne oldu aslında yüzüne? Boni bonka olmuşuz. Sinem geliyor. Aa, ne yapıyorsunuz siz? <laughs> ah. Melisa, Nisa, ne oldu sizin yüzünüze böyle? <laughs> Aa, size ceza falan vermeme gerek kalmadı. Siz kendi cezası kendiniz bulmuşsunuz. Bonibon kızı olmuşsunuz gördünüz mü? kızamık gibi olmuşsunuz aynen size ceza falan vermeyeceğim ya şu halinize bakar mısınız sizi aramazlar sizi oo oh, canıma değsin bir daha benden izinsiz böyle şeyler yaparsanız olacağı ouydu